Herkese selam millet. Bugün bir bodycinin vlogunu izleyeceksiniz. Ee, yataktan kalktım. Direkt üstüme bir şeyler geçirdim. Ee, öncelikle güne yulafla başlayacağım. Ee, genel olarak yulaf tüketirim. Poğaça börek tüketirim. Çok fazla diyet ya da bir belirli bir düzene sahip olan biri değilim. Ama genel olarak aşağı yukarı yüz gram yulaf, bir buçuk iki ölçek kadar da whey tercihim oluyor. Sabah şu an yedi buçukta kalktım. dört saatlik bir uykuyluyum. Bugün bacak idmanı var. Ama hiç yapmamakta değildir biliyorsunuz. Şöyle yulafımızı alıyoruz. Hemen yulafımızı da yapalım. Çok kısa. Yes. Bu açı benim için yapılmış. Gerçek. Yulafımız var. Şunun tadını bilenler bir like atsın bakayım oraya. I Q'nun çikolata Hindistan cevizlisi yulafa gerçekten çok iyi oluyor. Şöyle yulafımızı yaptık. Çok on numara oluyor ve bence kıvamı şu an çok iyi. Şimdi nasıl gösterebilirim? Böyle göstersem görür müsünüz? Dünyanın en güzel yulafı bu arada. Benzinliğe geldik. Şimdi kahve alacağım. İşte kahveyi aldık. Şimdi eve geldim. Şöyle bir pilavım var tavukla. Bir de biraz yoğurt, biraz da zero kolam var. Ee, bunları yiyeceğim. Aşağı yukarı bir üç dört saat sonra da idmana gideriz büyük ihtimalle. Emircan'ın birkaç işi varmış. Bir de şimdi şöyle bir de, bir de tatlımız var arkadaşlar. Bunu da gömelim bakalım. Şimdi evden çıkıyoruz. Ee, bir arkadaşın yanına gideceğim. Oradan büyük ihtimal bir yemek falan yeme ihtimalim var. Oradan idmana geçeriz diye düşünüyorum. Şimdilik plan böyle ama Emircan'ın işinin bitmesini bekliyorum. Hadi bakalım. Şöyle pizza yemeye geldim. Ee, pizzayı gömüp saat sekiz gibi büyük ihtimal idmana geçeceğiz. İd- Emircan bir şeyler yemeye gitti. Bilmiyorum, eve falan uğrayacak sanırım. İdmanda büyük ihtimal ya da idman öncesi görüşmek üzere arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor. Şimdi Emircan geldi. Diyor ki ben diyor yemek yemedim. Ya pilav yedi. Tamam. <laughs> Ne yapayım kanka, yeseydin.
Protein yedim ama. Sonunda Sen ne yedin?
Bana diyor ki ne ne mi yedim?
O, oradan sonra yemek yemeye gittin mi sen?
Nereden sonra?
Alsancak'tan sonra.
Gittim.
Nereye gittin?
<laughs> Kanka bak sayayım mı? Aga yüz gram yulaf, iki ölçek whey, ee, yüz yetmiş beş gram çiğ pirinç, iki yüz elli gram tavuk, ee, bir de valide bir tatlı almış, ee, o vardı. Bir de orta boy pizza yedim.
Ya
<laughs> Kanka üç dört saatlik uykuydayım gerçekten. Ve uykum var.
siktir benim Adele Adele vitamin.
Kanka insül, ciddi insülinim yükseldi, ben fark ediyorum. Ee, çıtırdan bir uyku bastırdı.
Ben eve gideyim alayım çantayı.
Bir şimdi Emircan'ın çantasını alacağız. Emircan e, şükür daha yeni geldi. Buradan idmana gideceğiz.
Aga bak şekerim düşmesin diye aldığım şey göstereyim size.
Bueno mu?
Bueno.
Neyse, e, buradan bacak idmanına geçeceğiz. İlk bir pire çay yaparız. Zaten o kesitleri de görürsünüz büyük ihtimal.
Aga tekele giriyorum, ne kadar diyorum tutuyor. yirmi lira dedi, kart geçeceğim diyor. Kart geçemem diyor. Abi diyorum nasıl geçemezsin? Burası tekel değil mi diyor. E tekeldi diyor, benim posumu kapattılar diyor. Ucuz ucuz rakamlardan geçmekten, düşük rakamlar geçmekten falan.
Kanka öyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum ya.
Ondan sonra ben dedim ki bu beni alakadar etmez dedim.
E komisyon mu almak istiyormuş?
Hayır öyle dedi dedim. Satmıyorum dedi. Ay satmıyorum dedim diyor. Bu beni alakadar etmez dedim. O dedi ki ya nakit ver ya da daha farklı bir şeyler al dedi. Pahalı, yani birazcık ücret yüksek falan.
E tabii.
Ben dedim ki almıyorum amına koyayım yaptım. Alma amına koyayım.
<laughs>
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Sıkıntı kardeşim ya. Şöyle
Ben şimdi Mikail Hoca'nın tepkisini çok merak ediyorum.
arkadaşlar yedi yedi alıyorum. iki ölçek değil. yedi yedi bir ölçek alıyorum.
Yer aha. Adam çalışıyor. <laughs>
Ne diyor?
Ümidi baba ben.
Ufak bir ısınmayla başlayacağım. Ee, üç set yedi tekrar bandında çalışıyorum. Yani biraz da hissiyat odaklı. Salonun ışığı çok iyi değil. Ee, üst kat tadilatta olduğu için tavanlar da böyle zaten.
Oturdum. Şu an iki gözüme tam basıyor ya. Yok öyle oturmayayım da. Ben şuna bir yazı yazdım. Bak ne oldu amına.
Üçüncü hareketi lying leg curl yaptım arka bacak için. Bundan sonra bir Romanian deadlift'im var üç set kadar. Ondan sonra da calf raise yapacağım.
Oğlum yapma dur be evladım.
Bir şeyler çektim.
Gençler idmandan çıktık şimdi. Şöyle kafeye geldik. Eminim var. Eski gym body'lerden kim kaldı? Ee,
Oh be oğlum.
kanka e, ben bir şey alacağım. Americano mu?
Filtre var mı kanka, filtre kahvesi? Varsa filtre alayım ya. Yoksa americano. Soğuk.
Ee, Romanian deadlift video çekemedim. Salon çok curcunaydı. Üst katta da zaten videolar ne kadar güzel gözüktü gözükmedi bilmiyorum. Ee, tadilatta salon zaten tavanlardan vesaire belli oluyordur. Kanka salon tadilata girdi. Farklı bir muhabbet var, onu anlatacağım.
An ona kayıt dışı.
Ee, kayıt, kayıt dışı.
<laughs>
Ee, o yüzden çok güzel bir video olmadı ama ilk videonun kusuru diyelim.
Olur olur olur, ilk video olur o kadar.
Her kusurun bir güzelliği vardır.
Olur.
Diğer videolarda güzel güzel video.
Te- sen telafi edersin onu.
Kanka şu telefonu satıp var ya şöyle bir on dört Pro falan on beş. on numara olur. on numara da video çekerim size. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Takipte. Aga on bin kalori challenge yapmadık mı? onar bin kalori.
Ben Tuna Tavus mu olacağım peki? Çakma Tuna Tavus.
Ben kim olacağım kanka?
Ne diyorsun?
Ne?
Ne diyorsun? Benden olur mu çakma Tuna Tavus?
Olur. <laughs> Olur.
<laughs>
Bir altmış yetmiş kilo seksen yok yüz doksan kilomuş adam.
Ben ben bir yüz kilo alsam kurtarıyor o zaman. <laughs>
<laughs> Bir dok yüz kilo alsak kurtarır. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Ee, eve gidince öğünüm var ama öğün yine o tavuk pilav öğünümle aynı zaten. Onu da çok fazla göstermeye gerek yok bence zaten.
Sen dümenden yine bir gösterirsin hani.
Ha, dümenden ufak bir birkaç kare alırız oradan. Kendinize iyi bakın şimdiden. Evet, eve geldim. Son öğün şu şekilde. Bunu da atacağım. Üzerine bir iki ölçek veya atabilirim belki. Kararıma bağlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.